Ölen anne ve babanızı rüyanızda gördüyseniz ne anlam ifade ediyor?
Hı hı.
Ölen annesini ve babasını seyircimiz cennette görmüş.
Evet.
Allah'ım bütün vefat edenlerin cennette olması dileğiyle, özellikle sevdiklerimizin, değil mi?
Amin. Amin. Evet, evet.
Annemizin, babamızın, büyüklerimizin.
Hı hı.
Ee, hocam bunu nasıl yorumlar diyor.
Ben şöyle yorumlarım. Annesi
Anne ve babamı cennette görüyorum. Yani bütün sülale dedesini de cennette görmüş. Acaba ben de cennete gider miyim demiş ama orasını Allah bilir yani.
ya.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi bütün kainatın sahibi Allah'tır.
Şüphesiz.
Allah kimi isterse onu katar cennete. Nitekim burada söylenen rüyanın içerisinde annem ve babamı cennette gördüm demesi, rüyada kim görürse görsün annesi ve babasının evladından razı olduğunu.
Ah.
Evladından razı olduğunu. Yani siz dünyadasınız, gördünüz, cennette görürsek bizden razı olduklarını.
Yani ölmüş anne ve babamızı cennette görürsek bizden razı olduğunu mu gösteriyor? Peki sadece anne baba için mi geçerli bu? Evlat, anneanne,
Hepsi yani şimdi kim kim gördü cennette?
dede.
Atıyorum ben halamı gördüm veya amcamı gördüm. Yani bunların benden razı olduğunu gösterir.
Hmm.
Ama ve lakin onları cennette görmek diye bir hususen rüyanın içerisinde olduğu için aslında kimse mahşer kurulmadan e, kimse cennete girmeyecek. Ama ameli salih denilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bir hadiste ameli salih olanların bölgesine giderler.
Peki bunun tam tersi olsaydı, yani anne ve babamız ya da ölen e, sevdiklerimizi rüyamızda gördüğümüzde onları cehennemde görseydik ne olurdu?
Hı hı hı. Kişiye kırıldıklarını gösterirdi. E, kişi için üzüldüklerini gösterirdi.
Hmm.
Evet, yani kendileri için değil ama kişi için üzüldüklerini, kötü yerde olduğu zaman da nedir? O zaman kendisine gelecek olan sıkıcı haberlerin de işaretini vermiş olacaktı.
Ee, rüyamda annemin evindeyim <clears throat> ve Kurban Bayramı arefesi akşamı ve gece saat on bir. Ev halkı hep uyuyor. Ve ben uykudan uyanıyorum ve ev halkıyla ev halkı birden uyanıyor.
Hı hı.
Kardeşlerim, annem hep siyah giymişler.
Hı hı.
Sonra annem diyor ki komşu teyzeyi arıyoruz ama cevap vermiyor. Bir gidip bak diyor. Gidiyorum, bahçeden çıkıyorum. Karşı komşu karşıda oturuyor komşu teyzemiz. Gidiyorum, üst, evi dubleks, üst katın ışığı yanmıyor ama alt katın ışığı yanıyor. Gidiyorum diyorum komşu teyze diyorum arıyoruz arıyoruz niye telefona cevap vermiyorsun? Kızın da arıyor seni bulamıyor. Ha diyor alt katta işim var diyor. Sonra çıkıyor, e, kaldırımın üstünde oturuyoruz, sonra ben geri dönüyorum. Bizim bahçeye giriyorum ama gece, gece saat on bir olduğunu biliyorum. Uğur böceği benim etrafımda dönüyor bizim bahçenin içinde ve benim omuzuma konuyor, kalbimin üstüne konuyor.
Hmm.
Bu kadar.
Şimdi bu, bu rüyaya göre anneniz hastaysa şifaya kavuşacağına, eğer kardeşlerinizden biri bekarsa bunun evliliğine şahit olacağınıza, eğer böyle bir durum yoksa kendi evinizde bir takım ufak tefek sıkıntılar yaşamışsanız bunu atlatacağınıza ve dışarıdan gelecek olan bir hanımefendiden size para yardımı ve bir de evle alakalı eğer ev değiştirmeyi ya da mal almayı düşünüyor iseniz bir mal sahibi, bir ev sahibi olabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Diğer yandan gece on ikide olması, Kurban Bayramı olması, Kurban Bayramı'na yakın sizin çok istediğiniz, arzuladığınız, emel ettiğiniz bir olaya kavuşacağınıza, yani bir dileğinizin gerçekleşeceğini beyan ediyor rüyanız.
Ben annemgilin mahallesinde yokuş aşağı koştuğumu, sonra annem ve yengem ve komşusu saçta ekmek yaptığını gördüm. Sonra yengemgillerin tavuk ve civcivlerini yanından geçerken yengem korkutmayın civcivleri, hepsini bir araya getirin dedi.
Hı hı.
Sonra tavuk birden konuştu. Her zaman ben mi getireceğim, biraz da onlar gelsin dedi. Bu kadar.
Şimdi Hülya Hanım, bu küçük bir uyarıcı noktası var. Aşağı doğru inmek.
Tavuklar mı uyarmış hocam? <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Aa, valla böyle soruda da geldiği zaman gülüyoruz ama rüya bu, kadıncağız da ne yapsın? Tavuk dile gelmiş rüyada.
Şimdi aşağı doğru inmesi bir sıkıntı, ailevi bir sıkıntı yaşandığını, annesinin aşağıda ekmek yapması ömrünün uzadığını, kendisinin ömrünün uzadığını, fakat bu sıkıntıyı aşması için biraz daha zamana ihtiyacının olduğunu, orada bir takım bayanların olması hakkınızda bir dedikodu yapıldığını gösteriyor. Uyaran kısım şu: siz eğer birinin yanında bir dedikodu yaptıysanız o sırtına yüklenip üzerine ekleyerek başka yerde bunu açtığını gösterir.
Evet. Bazen hocam sosyal medyada böyle bizim capslerimizi yapıyorlar. Alıyorlar işte video şeyleri, işte o soruları falan.
He.
İşte bir takım Instagram sayfalarında falan <laughs> paylaşıyorlar böyle soru mu olur diye.
Vallahi razı olsun. Evet.
Mesela bunu yazdığımızı düşünsenize şurada hemen buraya hocamla ikimizin şöyle arasına. Rüyamda tavukları gördüm. Tavuklar dile geldi. Hep ben mi yapacağım dedi. <laughs> İşte seyircimiz görmüş yani.
Görmüş yani.
Rüya bu.
Evet.
Başta.
Rüyamda bilmediğim bir ortamda, bilmediğim bir ortamdayım böyle.
Hı hı.
Büyük bir kapı var. Yani o kapıda ama yani kapının kendisi yok ama yani kapı yapılacakmış gibi.
Hı hı.
Tahtalarla böyle bir çapraz kurulmuş gibi ve ben orada ölecekmişim yani onu e, anlıyormuşum o anda. Ölümün nasıl olduğunu ve işte ruhumun nasıl alınacağını orada düşünüyor, düşünüyorum böyle. Ondan sonra ben orada vücudumun bir kısmını orada sokuyorum işte oradan. O anda ruhumun alındığını görüyorum böyle. Kelime-i tevhid falan getirmeye çalışıyorum o anda. Secde haline giriyorum bir de. Secdede işte şehadet falan getiriyorum derken oradan ben giriyorum böyle. Sol tarafta böyle yani uzun bir alan var. Orada bir takım insanlar var böyle. Bir tanesi yanıma geliyor böyle. Hoş geldin falan diyor işte bana. Ondan sonra diğer sağ tarafta da böyle annem ve eşim var. Annem de orada bana diyor ki işte buraya tekrar gelecek misin falan diyor. Ben de herhalde falan diyorum böyle. Ondan sonra şey yapıyorum. O kişiden e, müsaade alıyorum. Sanki Cenazemi yankı izleyip tekrar geri gelecekmişim diye.
Evet.
Daha sonra annemgille böyle çıkıyorum.
Ne uzun rüya.
O çıktığım yerde, evet, çıktığım yerde de böyle sanki bir dünya yeri gibi bir takım insanlar orada bekliyor.
Evet.
Ben orada bir kaldırıma falan oturuyorum böyle. Keşke diyorum dünyada diyorum daha çok hayır hasenat yapsaydım falan diyorum. Böyle bir hüzün
Evet.
Şimdi annenizde bir rahatsızlık var mı?
Recep Bey vallahi sizi tebrik ediyorum. Bu kadar uzun rüyayı nasıl aklınızda tuttunuz?
Hı.
<gasps>
Anneniz sağ mı efendim?
kendim herhalde belki de ondan dolayı bilmiyorum yani.
Anneniz hayatta mı Recep Bey?
Evet evet hayatta.
Evet.
Allah daha uzun ömür versin.
Ya o küçük bir rahatsızlık geçirecek.
Amin.
Diğer yandan miras gibi ya da bir parayla alakalı, bir rızkla alakalı bir e, sorun var. Dünyalık bir sorun. Bu dünyalık mal elinize geçecek.
Evet.
Geçtiğinde de sizin hayır yapmanız gerekiyor. Ömrünüz uzamış, bir de bunu gösteriyor.
Evet.
Peki.
Böyle bir para elinize geçecek ama.
Hmm.
Allah izin verirse.
Teşekkür ederim. Şimdi Ayfer Hanım'a uzanıyoruz.
Buyursunlar.
Daha doğrusu Gaziantep'e uzanıyoruz. Ayfer Hanım'ı canlı yayına bağlıyoruz.
Buyursun.
Ayfer Hanım.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun. Dinliyoruz rüyanızı.
Ee, Ben rüyamda e, dişim sallanıyor, dişime dokunuyorum, kırılıyor. Anneme veriyorum ama hiçbir acı yok, kan yok. Sadece çıkıyor ve anneme veriyorum. Sonra annem de bana diyor ki dişin kırılmış, dibinde tekrar bir diş var diyor. Dokunuyorum, gerçekten dişim kırılmış. Onu da çıkartıp anneme veriyorum, öyle uyanıyorum.
Ayfer Hanım,
Buyurun hocam.
e, dinliyor musunuz? Bakın bazı şeyleri, bazı şeyleri lütfen kendi kafanıza dert yapmayın, problem yapmayın.
Evet.
Çünkü bazen kendi elinizde bir şeyi düzelteyim derken hani derler ya, kaş yaparken gözü çıkardık. Bu misalle kendi elinizde kendinizi yabana atmayın.
Evet.
Bakın yanlış bir harekette bulunuyorsunuz. Acele etmekte de yanlış yapıyorsunuz. Annenizin orada olması zaten rüyanın kurtuluşunu göstermiş. Yani sizin üzerinizdeki sıkıntılar aşılacak. Bu sıkıntılar gidecek.
İnşallah.
O yüzden lütfen rahat olun. Tamam mı Ayfer kardeşim?
İnşallah hocam.
Peki teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah kardeşim.
Rüyada çok sağ olun.
Evet.
Rüyada diş dökülmesi kötü bir şey ama değil mi?
Ee, yani kötü bir şey derken bir rahatsızlık yaşanacağını beyan eder. İlla ölümle alakalı değildir. Ama mesela daha önceki rüya yorumlarında ölümle alakalı bahsetmişlerdi. Ölüm soğuktur biliyorsun kelimesi bile. Ama kendi eliyle dişini düşürmesi veya kırması, burada kişinin kendi eliyle yapacağı bir hata var. Bu hataya dikkat etmesi lazım.
Hmm.
Hocam ben bir mağazaya gittim rüyamda e, pardüse bakmaya. Pardüseyi, pardüseyi baktım, beğendim, giydim. Bej beyaz kahverengi, ona şey yapamıyorum, ayırt edemiyorum. Giydim. <coughs> Ondan sonra vitrine bir bebek şeyleri çıkarıyorlar, kazak iki tane. Onlardan ay diyorum çok da güzelmiş onlar da diyorum. Şunları da haber alayım diyorum. Bebek bir sekiz, beş altı yaşlarındaki olan çocuklara göre. İşli nakışlı çok güzel bir kazak. Ondan sonra diyorlar satıyoruz diyorlar mağaza.
Ne satıyor?
Getiriyorlar bir araba camın önüne, vitrinin önüne. Çok güzel araba diyorum. Ay diyorum ne kadar şık,
Ha, araba da satıyor.
Araba satıyor.
pırıl pırıl diyorum. Ay ben bunu alayım diyorum. Hoşuma gitti diyorum. Ondan sonra bir tane daha var diyorlar. Onu da getiriyorlar. O da yüksek bir araba.
Hmm.
Yüksek, hani cipin küçüğü olan arabalardan.
Tamam.
Ay bu çok güzel diyorum.
Nazmiye Hanım değil mi?
Bunu alayım ben diyorum. Onu alıyorum. Sonra eve gidiyorum. Evde rahmetlik annemle sokağımızın başında karşılaşıyorum.
Nazmiye Hanım bir soru sorabilir miyim?
Ay, buyurun.
Şimdi bu rüyaya göre evlatlarınızla alakalı bir sıkıntı geride kalacak. Ama kış ayında bunu atlatacağınızı göstermiş.
Evet. Hı.
Kış ayında bunu atlatmanızı, atlatacağınızı göstermiş. Eğer böyle bir problem varsa zaten Allah izin verirse bir aya kadar da kalmaz, kalkar.
İnşallah.
Bir soru daha sorabilir miyim size? Pardesünüz geniş miydi giydiğinizde?
Geniş ve e, annem bana bakıyor hocam.
Tamam.
Bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Annem bana bakıyor. Üstüme, pardesüme bakıyor rahmetli annem. Abi bakıyorum ben de pembe oluyor. Be bej beyaz kahverengi olan pardösü pembe. Ben pembe almadım ki diyorum.
<laughs> İşte
Renk değiştiriyor.
Ondan sonra diyorlar ki bana arabayı aldın mı geldi mi yok diyorum.
evet.
Araba diyorum gelecek, benim ehliyetim yok ya diyorum.
Şimdi
Şimdi şimdi o kadar korkulacak bir durum yok.
Ehliyeti olanı aldıracağım diyorum.
Büyük araba olması geniş. Yani evlatlarınızla alakalı bir sıkıntı var mı efendim?
Yok hayır hayır çok evlatlarım Allah razı olsun.
Hayır, sizde değil, kendi evlerinde.
hayır, size karşı değil. Yani mesela evladınızın bir iş sıkıntısı olabilir, özel hayatının sıkıntısı olabilir.
Kendi evinde, işinde, evinde.
Sizinle aranızdaki sıkıntıdan bahsetmiyor hocam.
Yani bir sıkıntıları var mı yok mu onları bilemiyorum.
Geniş araba olması onları aşacaklar yani. Cam önde vitrin olması, göz aydınlığı haberler alacaksınız siz.
İnşallah. Evet
Bunu göstermiş.
Pardüse'yi niye sordunuz geniş mi diye?
inşallah.
Pardesü geniş olması. Çünkü annemi gördüm diyor. Ben de sordum geniş pardesü. Geniş pardesü olması kış biter bitmez Allah izin verirse bu sıkıntılardan kurtulacaklar.
İnşallah.
Zaten Nazmiye Hanım bunu duyacak çocuklarından ama atlatacak.
Nazmiye Hanımcığım öpüyorum sizi çok. Hayırlı kandiller diliyorum. Çok teşekkür ederiz.